Epsiz yardımsız Balatora serimizin 18. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bir önceki videoda 2000 like attığınız gibi diğer videoyu ben de size paylaşacağım demiştim. Tam 2000 like atmışsınız. Elinize kolunuza sağlık. O yüzden bu videoda like istemeyeceğim. Bu videoda kesinlikle Zodiac'a gireceğiz. Çarımızı tamamlayacağız. Öncelikle 50 hep kupon almamız gerekiyor. Çarlarımızın üste giden eldivenleri bitti. 50 hep kuponlarını alarak videomuza başlayalım. Hepinize keyifli seyirler dilerim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till
Arkadaşlar bir gün sonradan merhaba. Dün çarların 2 gün ETP görevlerini yaptım. Pazarımız bitti. Bu satışa bakmıştım. Şu parayı almak için sizi bekledim. Bunu alalım abi. 326 won nakde ulaştık. Tekrar pazar kurmam lazım. Bugün 2 Eylül Salı günü. Gece Zodyak günü var. Zodyak'a yetişmemiz lazım. Ama işimiz çok. Hem ETP'leri bitireceğiz. Hem biraz marka görevi yapmamız lazım. Hem eldiven görevi yapmamız lazım. Peti 96 level yapmamız lazım. Çok fazla işim var. Ben onlarla uğraşırken pazarımda da satış olsun istiyorum. O yüzden biraz premium pazar bozduracağım. 3 günlük çıkarmıştık. Bu pazarı bilerek az çıkartıyorum ki beyinlerimiz bittiği için artık her gün satış yapmamıza gerek kalmadı. Şöyle açalım beraber. 60 saat yaklaşık 2,5 gün eder. Bir tane daha açayım. 3,5 gün kafidir. Kaşmir paketimiz daha duruyor. Pazarı üzerime alayım. Ben pazarımı oluşturayım. Bir yandan satış olmaya devam etsin. ETP görevleri bittikten sonra onları da bu videoda üste atacağım. Normalde atmayacaktım. Bir tane item gördüm. Belki paramız yetişirse onu da alabiliriz. Abi şöyle dümenden bir pazar oluşturdum. Kalan bayrakları koydum. Münzevilerin hepsi bitti zaten. Kutsamaları koydum. Kritik şebolarını koydum. 2 paket demir haznemiz var. 22 won. Onları koydum. Ekstra olarak kötü ruhları koyacaktım. Dursun şimdilik. Üzerimde pek bir şey yok. Yarım yamalak şeyler var. Şunu da koyayım tekrardan. Kaça koymuştum bunu hatırlamıyorum. Öyle bir yalandan 2 won'a sallayayım. Yan çarlardan ıvır zıvır bulup şurayı da dolduracağım. Pazarımız satış yapmaya devam etsin. İtemi alacak olursam size göstereceğim. Satılırsa da söylerim. Şimdilik ona bakmaya gerek yok. Paramız onu almaya şu anda yetiyor ama onu biraz en sona bırakacağım dostlar. Çünkü simya setini tamamlamadık. Çağımız yok. Bilezik bulamadık. Kolye alacağız falan, bir sürü işimiz var. Bu pazardan biraz satış olmaya devam etsin. Ben bugünün ETP görevlerini de bitireyim. Oradan gelen hasılata göre bir yol haritası çizelim. Bu gece Zodiac'a girmeyi planlıyorum artık. 2 aydır emek veriyoruz. 10 günde de girerdik ama dümenden girerdik. Elit bir şekilde inşallah bu gece Zodiac'ımıza giriş yapacağız. Şöyle yançarları biraz silkeledim. Biraz bitki buldum. Pazarımı alabildiğince doldurdum. Şöyle deniz kızı sandıkları çıktı. Demir sandık kutuları da koydum. Şöyle pazarımı bir oluşturayım tekrardan. Bu pazar çalışmaya başlasın. Abi ETP görevlerini bitirdim. Şöyle hesapladım. 1354 adet korumuz var. Dün ikili görev yapmıştık. Bugün de tekli yaptık. Ana çarlarımızda biraz vardı. Yalandan alt karakterlerde bazılarına birer gün katıldığım vardı. Çok fazla bir hasılatımız yok ama buradan da güzel bir getiri elde edeceğimize inanıyorum. Bunları da bir üste atalım. Bugün bilerek kastım. Üste atıyorum ki yarın Zodiac günü. Yarın sadece görev alıp perşembe günü yapmayı düşünüyorum. ETP görevlerini Zodiac'a göre ayarlayıp Zodiac günleri görev stoklayarak bir gün sonrası ikili şekilde görevlerimizi yapacağız. Biraz Zodiac artı ETP ilerlememiz gerekiyor. Goblin'e kesinlikle katılmayacağımı söyledim. Goblin defteri kapandı. Ben bunları bir üste atayım. Direkt karşınıza sonuçla geleyim. Abi simyaları üste attım, teslim aldım. Şöyle beraber bakalım. 9 tane elmas, 10 tane yakut, 9 yeşim, 5 safir, 5 grena, 6 tane onyx var. Yakut şansımız bayağı iyiydi. Bir de şu çarımız sadece yakutla elmas attığı için birer tane de bu çıkardı. Bunları da pazarımıza ekleyelim. Ondan sonra çarımızın upgrade'ine başlayalım. Şöyle pazar alanına geçtim. Bir satış gösteriyor. Buna dikkat etmemiştim simya atarken. Bakalım abi 7 won. Şuradaki 4 won'a bayrağımız gitmiş. 3 won'a da koymuş olduğumuz demir kutu gitmiş. 7 won'u da üzerime alayım. Şu bitkilerden biraz indireceğim. Yang sınırına takılana kadar simyaları pazara koyacağım. Onun öncesinde şu 2 won'u da dönüştüreyim. Güzel bir pazar kurayım. Abi pazar oluşturdum. Grenalar 1.76, 10x 2.39, Safir de 1.76, Yeşim 2.43, Yakutlar 6 won, elmaslarsa 4.19'dan güncel olarak alıcı buluyor. Şöyle pazarımı oluşturayım. Bunlar hızlı satılacaktır. Satıldıktan sonra tekrar bitki eklemesi yaparız. Abi çarımızın eksik simyalarını bir aradan çıkartalım. Şöyle amatist alacağım. Tek metinli. 88 won en uygunu bu. Yan statülü olanlara da baktım. 135 won'a koymuşlar. Bizim bu işimizi görecektir. Bunu alıyorum. Elmas alacağım. Yank lazım oldu. 35,5 won'a koymuşlar. Şöyle yalandan bir satışımız olmuş. Yeşimlerden gitmiş. Şu elmas alacağım dostlar. Tek lazım olan 5 karşı koyma bize. Bu bizim işimizi görecektir. 35,5 won'a da bunu aldım. 10x'i parlak alacağız. 49,5 won. Bu Efsun'un matı da 45 won. 5 won fazla vereceğiz. Bir de 10x'te bir olay var. Ona da simyaları taktığım zaman değineceğim. Şu 10x'imi de alayım. Tek aldığım parlak simyam 10x'tir. Genellikle böyle tercih ederim. Bunun olayına birazdan geleceğiz. Simyalarımı artı 4 yaptım. Bir tane de 50 hep kuponu aldım. Bunu göstermedim size. 2 won 10 para verdim pazar çarından. Fasulyeleri de bir ay önceki katıldığımız Goblin'den hallettik. Şu simyalarımızı beraber takalım. Abi panelimiz tamam. Safir takmayacağız. Bu çarın safirle bir işi yok. Zaten 6 tane olduğu için de gördüğünüz üzere set bonus alacaktır. 10x'in olayı da parlakta 10 kritik direnci verir. Matta 9'da kalır. Çoğu boss'un istediği kritik vuruş direnç gereksinimi 10'dur. BALATHOR da buna dahil. Haberiniz olsun. Bu bilgiyi de nereden öğrendim diye sorarsanız Fransız wikisinde yazıyor olması lazım. Orada görmüştüm. Zodiac bossları 50 kritik direnci istiyor. Yazıldığına göre. Yanlış yazılmadıysa onu tamamlamamızın imkanı yok. Lakin yanlış yazıldıysa 10 istiyorsa da bu 10x işimizi görecektir. Zodiac'ta kritik vuruş direnci şart gibi bir şey. Ametist neden taktın derseniz abi, yaklaşık 1 ya da 1,5 ay önceki gelen bir güncellemede Zodiac portalında değişiklik yaptılar. Artık metinlere, patronlara karşı saldırı hasarı efsunu çalışmıyor. Metin taşları ve Zodiac canavarlarına karşı güçlü efsunu çalışıyor. Haberiniz olsun. Onun testini yaptım. Üzerimde gerekli item olduğu zaman da size göstereceğim. Bir metinli cennet kolye falan çözdüğümüzde metinli ve metinsiz hasar farkını hep beraber test ederiz. Siz de gözlerinizle görmüş olursunuz. Ben bu çar harici o testi Dandanakan sunucusundaki Ahmet abinin çarıyla bizzat rica ederek yaptırdım ve gözlemledim. Haberiniz olsun. Çarımı ona göre diziyorum. Ezbere oynamayın. Direkt Zodiac'a girerken patronlara karşı saldırı hasarı bonusunu sadece 34. katta kullanabilirsiniz. Genel olarak bizi 29'dan 34'e atacak temel efsun metinlere karşı güçtür. Haberiniz olsun. Şimdi abi app kuponunu bozdurduk. Buradan almamız gereken bir adet Sunkma Premium Buff alacağım. Bu Sunkma değerlerini artı 10 ekler. Bizim de bu bölümde çıkardığımız şu özütler vardı. Bunlar da 5 ekler. Dongan Ovası'nda eldiven görevi yapacağımız için Dongan Ovası'nın istediği gereksinimler 15-10-15 şeklindedir. Tabi orada eksi muhabbeti falan var. Karakol kesmemiz var. Onu oraya geçtiğimizde değiniriz. Şu eldiveni kesinlikle takmamız gerekiyor. 12'ye kadar bu işleri halledeceğim. Çarın da yalandan 6-7 tane marka görevini yapacağım ki bizi bu hafta taşısın. Şu andaki ilk amacım eldiven görevini yapmak. Direkt serisinden Dongan Ovası'na geçeceğim. Eğer ki Sura değilseniz, eldiven görevi yapacaksanız ateş direnci ve tılsımınıza gelecek olan karanlık direnci efsununa özen gösterin. Orada bu ikisi çalışır. Haberiniz olsun. Ama Sura olduğumuz için, atımız da asker olduğu için karakol keserek biz zaten serisinden yapacağız. Maksimum bir saatimi alacaktır. Ben eldiven görevini de aradan çıkartayım. Eldiven görevini yaparken de bir tane beğendiğim bilezik düştü piyasaya. Ona bir bakacağım. Biraz tuzlu gibi. Alsam mı almasam mı diye düşünüyorum. 500 HP bile benim için önemli. Çarı HP build'ine göre dizdik. Şu şekilde göstereyim size. Abi şu anda 32K HP'miz var. Zırhı çıkarttığım gibi 22K'ya düşüyor. Direkt soylu set bonusu da dahil olunca işin içine direkt full HP'den tutmaya çalışacağız boss'u. Bekçi tılsımı kurtarmazsa bir adet beşli itemle tutabileceğimize inanıyorum. Yine çenem düştü dostlar. Ben serisinden şu eldiven görevini bir yapayım. Yapmadan önce de bir bekçi tılsımı çıkarmayı deneyelim. Zaten iki zodyak günü bizi götürecektir. Hemen bir serisinden pazar çarına geçip yeşil şans kutusu alayım. Abi pazar alanına giderken bu arkadaş PM atmıştı. Kendisine de sordum. Konuşmaların videoda çıkmasında bir sakınca var mı diye. Yok dedi. O yüzden gösteriyorum bunu. Yoksa oyun içinde çok konuştuğum arkadaşlar oluyor. Bu arkadaş ETP kasmaya başlamış bu sunucuda. 20 ID'de arkadaşlar da kasıyormuş. Bir de 8-18 çalışıyorum diyor. 10 saat çalışıyor. Muhtemelen 5-6 saatte oyun oynuyor. Abi istikrarlı bir şekilde bir şey yaparsanız emin olun başarılı olacaksınızdır. Bana Abartıyorsun bu işi diyenler, benden daha fazla abartan oyuncular var dediğimde hadi oradan diyordu. Mesela bu arkadaş onlardan birisi. Şu anda bu sunucuda arkadaşın 12 çarı varmış. 20 de arkadaşlarda var. 32. Yani 32 ayda ETP kasıyor. Bu arkadaş sadece ETP'den daha iyi çarını dizer. Metin2 tarzı MMORPG oyunlarında ya çok para harcayacaksınız ya vakit harcayacaksınız dostlar. Bunun kaçarı yok. Bu kadar vakit harcayıp bir de üstüne para harcarsanız oyunun en güçlü çarlarını dizersiniz. Hiç para harcamadan da dizersiniz ama zaman alır. Metin2 pay to win değil, pay to skip bir oyundur. Bunu her zaman savunacağım. Bu adam dünyaları harcar, benden öne geçer. Ben arkasından gelirim ama eninde sonunda bunun yaptığı çarın aynısını yaparım. Bu arkadaşı yakalarım. Bu arkadaş için söylemiyorum. Genelleme yapıyorum. O yüzden kim kaç hep çekmiş, kim kaç milyon heple yeni sunucuya başlamış falan, bunlara çok takılmayın. Siz gelişiminize bakın. Bu arkadaş da buradan selam olsun. Şöyle bir kalp atayım. Serisinden pazar alanına geçelim. Abi pazar alanına geçtim. Geçene kadar yine satış gözüküyor. 10 won 200 M daha para gelmiş. Şöyle biraz yer açıldıysa şu bitkilerden koyalım. Bu yeşimi de alır muhtemelen o arkadaş. Yok, bir tane alacakmış. Şöyle hemen pazarımızı oluşturalım. Şunlardan pazara atayım ki üzerimde yer açılsın. Çünkü bekçi tılsımı olayımız var. İnşallah çok canımızı yakmaz. En azından amorti olarak 6-7 falan da verirse güzel olur. Eldivenimizi atarız. Paramı da üzerime çekeyim. Güncel fiyatına bir bakalım. Çok güzel abi. 25M olan yeşil şans olmuş 36.5M. Çekelim dostlar. Şöyle serisinden. Yangımız bitene kadar bir alayım. Üzerimde 3 won yang vardı. 179 won da won olarak var. Bakalım kaç won'a bekçi tılsımı elde edeceğiz. Abi üzerimizdeki yankla 8 adet elde edebildik. Bunu da bir deneyelim. 8 taneden çıkacağından pek ümidim yok. Ama çıkan da bir sandıkta değil mi diyerek açmaya başladım. Sonlara doğru envanter genişletme verirse alacağım. 7'liği de açsak mı? 7'liği de açalım abi. Hızlandırıcı okey. Normalde 7'liği açmazdım ama sandığın fiyatı yüksek olduğu için bu cadıları da geçeceğim. Geç abi, cadıyla falan işimiz yok. Büyülü demir maden. Şunu her zaman gördüğümde metal sanıyorum. Şöyle açmaya devam ediyorum. Ben bunları bir açayım. Kayıt gereksiz uzamasın. 8 sandıktan çıkmadı dostlar. Yaklaşık 4 won harcadık. Şöyle üzerime bir 20 won almak istiyorum. Bu çarımda zaten ticaret camı var. Bu çarımda biraz sandık çekip geleyim. Abi 14 wonluk sandık aldım. Şu 6 won'u da bozduracağım. Bu da açma parası olsun. Dostlar şuraya kadar açtım. Bekçi tılsımını elde ettik. Çok zorlamadı. Şöyle eşyamı kabul edeyim. 38 tane almıştım. 25, 30, 33 tane kalmış. 5 tane açmışım. Bir 8 tane de bir önceki tur açtık. 13 tane sandık. Yaklaşık bize maliyeti 6-7 won gibi oldu. 2 gün Zodiac döneceğimiz için günlük maliyeti sadece Zodiac turlarında 3 maksimum 4 won'dur. 4 won bile değildir. Çok güzel abi. Şu yeşil şansları yan çara aktarayım. Bir dahaki salı günü bunlarla şansımızı deneriz. Şu çeri çöpü de satayım. Tekrar pazar çarına geçtim. Satış kontrolü yapalım. 14 won 400 M daha para gelmiş. Daha yaklı Elmaslar gitmemiş. Güzel abi, 173 won. Bu para bizi kurtaracaktır diye düşünüyorum. Lakin önce app kuponu alacağım. Bu aralar app kuponunu doğru düzgün kullanamadım. Bir adet 1000 app alacağım. Bunların da fiyatı normale dönmüş. 50 app 2 10 iken bunu 56 won'a koymamışlar. Bu arkadaşlara teşekkür ederim o yüzden. Abi Sura'ya app kuponu bozdurdum. Hırsız eldiveni aldım. Halbuki biz o çara biyolog görev paketi aldığımızda hırsız eldiveni elde ediyorduk. Ekstra olarak az önce 50 app kuponu aldım. Premium buff için. 1000 app'e ihtiyacımız var. Mini dalı falan yok. Hemen şu 1000 app'i Sura'ma götüreyim. 1000 app'i bozduralım dostlar beraber. Bir alışveriş yapalım. Şu meleğin sandığından alacağım. 30 günlük mini dal çıkması için. Bir adet de element güç taş alacağım bu şekilde. Kaç hepimiz kaldı bakalım. 452 hep. Şu markayla da iki tane savunma markası almak istiyorum. Muhtemelen ihtiyacımız olacaktır Dongan Ovası'nda. Bizim şu kullandığımız pet 15 metin veriyor. Set bonusuyla da 3 ortalama veriyor bu şekilde. Yani 15 metin 3 ortalama mı yoksa 20 canavar mı? Emin olamadım. Bence yine 20 canavardır. Bunun da testini yaparız Zodiac'a girdiğimizde. Şu element gücü de takalım. Biraz da mama buldum. Pete yedirdim. Yançarlarda mamalar var. Muhtemelen 95'e atacak gibi ama 96'ya pazardan çekecek gibiyiz. Bu peti en sona bırakacağım. İşler yetişmezse bu Zodiac'ta petimiz 96 olmayacak. Bir dahakine artık. Yetişirse bunu da 96'ya atmaya çalışacağım. Serisinden Dongan Ovası'na artık geçeyim. Hidra yüzüğü çıkartmıştık zaten şampiyon görevi yaparken. Lakin otoav ayarlarken baktım çarın otoavı yok. Bir adet de otomatik av alalım. Hatta bunu 30 günlük alalım. Bize sürekli lazım bu. Giriş çıkış yapalım. Gittiğimiz yerde de yaparız dostlar. Buraya geri dönüş atılmaz ama Yohara'ya da atılır. Haberiniz olsun. Yeni bir kıta diyorum. Kendine dikkat et dedi. Eyvallah hocam, rahat olsan. O iş bizde. Az önceki heykelin oraya atılmıyordu. Lakin buradan itibaren her yere geri dönüş atabiliriz. Dostlar Dongan'a geldim. Zırhımız sayesinde vitimiz bayağı yüksek. Yalnız STR'mizle resimiz leş durumda. Hemen şuradan bir tane res potu basacağım. Resimiz 10 oldu. Buranın istediği değer 15'ti. Aslında resli ve STR'li iki parça item yapsak olurdu. Lakin HP değerimiz kurtardığı için bir deneyeceğim bu şekilde. Karakol kesmeyi başarabilirsek şu etkiden kurtulacağız. Bu etki kalktığı zaman direkt eksi değerlerimiz normale dönecektir. Ben serisinden Teovahta'nın yanına gideyim. Abi eldiven görevi Teovahta'ndaki Dongan Ovası'ndaki yani Yohara'daki Teovahta'ndaki uğursuz güçler görevidir. Bu şekilde alacağız. Malzemeleri ara dedi. Bizden istediği çürük çekirdek, çürük korna, çürük cilt. Karakol keserek yapacağız bunu. Slotlardan düşer. Hem de şu lanetten kurtulalım. Dostlar laneti kaldırdım. Karakolları keserek. Şöyle bir metinde size performansını göstereyim. Ben dalmışım, görevi yapıyorum kayda girmeden. Şöyle görev metnine 29K falan vuruyor şu anda. Bütün statüleri tamamlanmış şekilde. Şimdi şeyi denemek istiyorum. Peti. Direkt metine vuracağız yani. Bakalım ne olacak. 29K vuruyorduk. 29.700 gördüm. Hemen hemen mini dalla aynı gibi ama kostüm set bonusu gittiği senaryoda 3 ortalama kaybedeceğiz. 30K'yı da gördüm. Şu anda bu mini daldan daha iyi gibi burada metinlerde. Bakalım Zodiac'ta nasıl olacak? Zodiac'ta metin o kadar işlevsel mi?
ETP görevini falan da aldım. Ortalık biraz karışıyor. Burada yapmamız gereken slot kesip bunları tamamlamak. Ben bunları tamamlayayım. Teotihuacan'ın yanına geçeyim. Slot kesme görevlerini tamamladım. 15 dakika falan sürdü. Yeni güçler diyoruz. İyi ki geldin falan diyor. 10 çürük ruh taşı topla dedi. Bunu da toplayalım hemen serisinden. 2 dakikada o işi hallettim beyler. Yeni güçler diyorum. Sama kağıdı verdi. Bunlar tırı ve vırı. Karanlık güçleri kullanmak istiyorum abi. 5 de res verdi. Az önce verseydin ya kanka bunu. Şüpheli olaylar. Pekala diyelim. Uriel'le konuş diyor. Uriel'e gidelim serisinden. Uriel de yaşlı kadınla konuş dedi. İhtiyarın yanına geldik. Bu ne diyecek bakalım. Hepsi bir dedikodu peşinde bunların. Bu ne dedi? Depocuya git diyor. Arada bizi Arap atı gibi gezdiriyor bunlar. Ama seviyorum böyle. Gezerek yapılan görevi. Ritüel görevini de yaparız bu arada. Gezerek yapılan görev deyince hemen aklıma o geliyor. Tekrar Teotihuacan'a gönderdi. Dolandırıcıyı durdurmak için Teotihuacan'la konuş diyor. Bizi Soğan Dağı'na gönderdi dostlar. Buraya bir geri dönüş atalım. Soğan Dağı'na geldim. Geri dönüş attım. Şu bölgeye gitmemiz gerekiyor. Burada değil, birinci köydeki Teotihuacan'a git dedi. Oraya geçeceğiz. Geldim birinci köydeki Teo'nun yanına. Dolandırıcı avı dedim. Bizi Ejderha Ateşi burnuna gönderdi. Şimdi de oraya gidip Seyis'le görüşeceğiz. Seyis'in yanına da geldim. Dolandırıcı avı dedim. Bu şekilde. Guatama uçurumuna gitmemizi istiyor ama ışınlanma yüzüğümüz yok. Mecbur yürüyeceğiz dostlar. Dostlar dolandırıcının yanına geldim. Teotihuacan kılığına girmiş. Onu tutukla, onu serbest bırak diyor. Serbest bıraktım baba. Ortalık zaten dolandırıcı dolu. Bir tane daha olmasının bir zararı yok. Sıkıntı yok. Bak bak oyun da sahtekar. Serbest bırak dedim. Başarıyla tutuklandı diyor. Hemen Teotihuacan'a git diyor. Bilgi ver diyor. Ben tutuklamadım ki kanka, serbest bıraktım bunu. Neyse boş yapmayayım. Teo'nun yanına hemen uzayayım. Tutukladım kankam onu ya. Kaçtı falan diyor. Neyse diyor. Buna da bizim çar yalan söyledi herhalde. Eldiven lisansını elde ettik. Alacağımızı alalım. Bir tane arkadaşın yorumunu gördüm. Resmen çayı püskürttüm. Eldiven 105 levelde takılıyor diye. Bak kanka takılmıyor, görüyor musun? Henüz eldiven takamazsın diyor. Bizim millette de gerçekten bu var yani. Bilmediği şeyleri çok eminmiş gibi anlatıyorlar. Ama bak bunu kullanırsan bu şekilde artık takabilirsin. Haberin olsun. İnşallah trollüne yapmışsındır. Trollüne yaptıysan komik değil. Gerçekten söylediysen hiç komik değil bu arada. Neyse abi, eldiven görevini de hallettik. Ne kadar sürdü? Bunlar 200'lüydü. 30 dakika sürmüş. 15 dakikada sağa sola gittik desek 45 dakikada bu işi halletmiş olduk. Şimdi yapmak istediğim olay pazarı tekrar kolaçan edip eksik bileziğimi almak. Söylediğim gibi bir tane bilezik var. Hala duruyorsa onu alacağım. Durmuyorsa HP'si kırık bir tane alacağım. Ama bileziği kesinlikle şimdi alacağım. Dostlar pazar alanına geçtim. Güzel bir satışımız var. C'ye atmadan önce bakmıştım. 140 won 700 M. Demir sandıklar gitti. Kutsamanın bir tanesi kaldı. Ekstra olarak simyalardan gidenler var. Elmaslar falan gitti. Bir tek yakutlar kaldı. Buradan da bir 60 won gelecek paramız var. Ona güvenerekten normalde bu yaptığım hareket çok mantıklı olmayabilir. Ama Zodyak'ta Metin'in işlediğini insanlar öğrendiği takdirde bu itemin değerleneceğini düşünüyorum. Bu kolyenin 2 KHP 10 kritiklisi vardı 210'a. O satılmıştı ama onu alabilecek durumumuz yoktu. Şimdi bunu alacağım dostlar huzurunuzda. Çarımızı aldığımız en iyi itemlerden birisi olabilir. Patronlu almayacağız. Zodiac boss'unu daha çok topla keseceğiz. Bunu aldım abi. Şöyle 50 STR 8 metin. Gayet güzel. Hayırlı olsun bize. Her zaman para edebilecek bir eşya. 78-88 won param var. Bileziği biraz daha erteleyeceğim. Bilezikte çeşit biraz arttı. Surama bir silah fişi bakacağım. Abi bakmış olduğum fiş satılmış. O yüzden 12 zekalı şamanın kombinini yapalım. Hatta suramızınkini de yapalım. Bir tane kalkan alıyorum. 4.5 won'a. Böyle bir tane de 12 zekalı beşgen kalkan alıyorum. Bunu surada kullanacağım. 4.5 won'a titan vardı ama takarken kafam karışıyor. O yüzden aynı itemin kombiniyle zeka bug'ı yapmayı sevmiyorum. Kalkanlarımız tamam. Hemen küpe bakalım. Abi şöyle full cevher bir tane küpe alacağım. Bunu surada kullanacağız. 2 won bilerek veriyorum. Elmas falan bayağı maliyetli. Şamanımıza da düz alalım. Şamana sürekli cevher eklemek istemiyorum. Zaten kritiği kurtaracaktır. Küpelerimiz de okey. Şöyle inci kolyemizi de alalım. Delikleri açılmış cevhersiz alacağım. Baktım inci cevherinde sıkıntı yok. Böyle 3 won buna verdim. Bir tane de deliği olmayan alacağım. Bu da şamanımızın. Böyle incilerimizi de ekleyelim abi. 1 de 1 dedi. Çok pahalı değil zaten. Bunu bir defa eklesek bize bayağı bir süre gider. 2'de 2 yaptık. Üçüncüyü de ekleyelim. Üçüncü yandı. 4'te 3 yaptık. Bundan da toplam 7 zeka alacağız suramıza. 4 zeka şamanımızı alacağız. Bu da okey. Şimdi şamanımıza bir silah almamız gerekiyor. Onu bir araştırayım. Böyle bir adet de 12 zekalı çan alıyorum abi. 5 won da buna verdik. Şamanımızın silahı da hazır. Surayı alamıyoruz zaten. Kritik değerlerine bakacağım. Öyle 1-2 eksik kalacak olursa şamana bir de silah fişi yaparız. Ama suramıza garanti yapmamız gerekiyor. 12 zeka arama topuna girmeyeceğim. Hazır silah fişi bakacağım. Çünkü gelmedi mi gelmiyor. Böyle bir adet de 11 gün 12 zekalı fiş alıyorum. 3 won'a. Şöyle 25 eme vardı da bunu alacağız. Silah fişi alacağız. Kostüm bonus aktarımı alacağız. 3 won'dan pahalıya gelirdi. Bu daha uyguna geldi. 54 won, 7 won da burada 61 won paramız var. Bir 20-30 wonluk daha satış olduğu takdirde çarımız tam anlamıyla bitmiş olacak dostlar. Yakutların da birazdan satılacağını düşünüyorum. Hatta bir piyasa analizi yapalım beraber. En sona yakut kaldı. Bu fake. Bu ben sunucuya başladığımdan beri fake pazar kuruyor. Gördüğünüz gibi 6 won ama bizi arkalara atmış. Bakalım şu şekilde. Aynen buralardayız. Yani birisi yakut çektiğinde bizimki de gidecek. Onu bekleyene kadar da ben petimi kasayım. Petimizin 96'da artış değerleri var. Mama falan lazım olacak olursa mama fiyatlarını da göstereyim size. Abi artı 7'leri bile 8.5M, artı 4 artı 5'ler de 4-5M arasındadır. Biri yeni pazarı çekmiş. Mama yok ama birazdan pazara düşecektir. Çünkü goblin olduğu için herkesin beyni var. Ben onunla biraz oynayayım. Biraz paramız eksilirse bilin ki o mamaya gitmiştir. Üzerimde ne kadar mama var bilmiyorum. Söylediğim gibi yeter mi yetmez mi emin değilim. Şu ıvır zıvırları götüreyim. Çarlarıma teslim edeyim. Ondan sonra petimi kasmaya başlayayım. Pet kasarken daha size gösterilecek bir şey yok. Son parça bileziğimizi alırken ben size gösteririm. 3 tane 4 tane güzel bilezik var. Arasında gidip geliyorum. Ama 3'üne 4'üne de paramız yetmiyor. Yettiği takdirde Hangisine karar verdiğimi görürsünüz. Peti halletmek üzereyim. Şöyle pazarımda satış olmuş. Yakutlarım gitti. Biraz da bitki falan gitmiş. Sadece kritik şeboları kalmış. Bir tane de kutsama kalmış numunelik. Burası da tertemiz olmuş. Şimdi bir tane bilezik var. Onu alacağız dostlar. Mal bu abi. Şöyle çekelim bunu. 85 won'a. Hayırlı olsun bize. 1500 HP'leri falan da vardı. HP'den kırmak istemedim. Direkt 2000 HP, 15 şimşek. 10 da delicisi var. Ne olabilirdi? 10 HP absorbesi olabilirdi. Ama onu da çok dert etmiyorum. Keskinliğe dikkat edeceğim için. Keskinlik sönmediği sürece HP absorbe falan çok da umurumda olmaz. Bir tane de silah fişi çekeceğiz. Silah fişleri biraz sıkıntılı. Abi silah fişimiz de bu. Bunun HP'lisini de bulacağım. Vardı 19 won'a. Bir arkadaş çekmiş 65 won'a atmış. İnşallah satar yani o silahı. 1500 HP'lisi de vardı. O da satılmış. 2000 HP olanı 65 won'a koymuş. Asla öyle bir para vermeyi düşünmüyorum. Şimdilik bu bizim işimizi görür. Şöyle bir tane de atabekçisi kılıcı alacağım. Normal mavi olandan almayacağım karışmasın diye. 2.20 de buna verdim. Bir adet de kostüm bonus haklarımı alalım. Yaklaşık 16 won paramız kaldı. Bunu da daha fazla harcayamayız. Çünkü Zodiac'ta yanga ihtiyacımız var. Şunları da 3'er won'a aldım dostlar. Bunları da kullanacağız. Çan çiçeği suyu falan da yaptım. Ben şunu bir yansıtayım. Abi silah fişini yansıttım. Çıkmadan da cevher aldım. Bunlar da lazım. Parayı harcamayacağız dedik. Bunlar da okey. Bir de enerji lazım bize. Onu da alsak Zodiac çalılarına dağıtacak neredeyse para kalmayacak. Şu metali satacağım. En hızlı satılacak malzemelerden gözüme bu çarptı. 7.5'tan falan satılır diyorlar. 7 won'dan vereceğim. Abi malzemeleri aktardım. Biraz da mama aldım. Şu şekilde yedirelim. Petimiz 96 levele geçsin. Değerleri 10 canavar, 15 berserker, 12 deliciydi. 96'da değeri artmadı dostlar. 10 canavar, 15 berserker, 12 delici. Muhtemelen 104'te artacak. Yanlış hatırlıyormuşum. Boşu boşuna uğraştık o kadar kasacağız diye. Ama sıkıntı yok, zaten kasacaktık. Fazladan bir 2 saatimizi yedi. Ama yapacak bir şey yok. Envanterimi bir ayarlayayım. Bir marka görevi yapmamız lazım biraz. Hatta görev penceresini bu şekilde 29'a kadar ayarladım. 29, 46, 51, 62. O şekilde bu görevler gidiyor. Onunla ilgili de detaylı bir video çektim. Merak ediyorsanız şu anda sağ üstlere kartlara bıraktım. Haberiniz olsun. Ben biraz görev yapayım. Marka görevi. Markalarımızı da alalım. Ondan sonra yardıralım. Abi sonunda tam anlamıyla hazırız. 12'de girecektik. Saat 2'yi 10 geçiyor. Şöyle 4 tane görev yaptım. Av görevlerinden 62'ye kadar. Bundan 20 adet marka çıktı. Bunları da bir otavıma koyayım. Bir ayar vereyim. İlk defa Zodiac'a girecek dostlar. Buraya geldiğinizde element güçler görevini alın. Bunun olayı birinci katı geçip aşağı inmek. Çünkü şu an diriliş prizmamız yok. Diriliş prizmasına ihtiyacımız var. Ben bütün çarlarla bu görevi alıp yapacağım. Bütün hepsinden görevleri aldım abi. Çarımızın en büyük eksiği kuşak kaldı. Geri kalan her şeyimiz okey. Çarımızın güncel değerlerini size göstereyim. Hatta keskinliğin değerini göstereyim. Şu şekilde abi. Keskinliğimiz Normalde 686 STR veriyor. Zeka bug'ı yaptığımızda ise şöyle 911'e çıkıyor. Neredeyse 230 STR koyuyoruz. Aynı şekilde büyülü zırh da bundan etkilenir. Rakibe verdiğimiz yansıtma ve savunma da zeka bonusundan artar. Çarın tam değerlerini göstermek adına şöyle otavımı bir açıyorum. Güncel HP değerimiz 38K. Hiç bejli itemimiz yok. Boss'u deneyeceğiz, test edeceğiz. Tanklayıp tanklayamayacağımızı. Ekstra olarak şamanımdan bir artı vereyim. Delicimiz 111. 20'lik delici kullanıyoruz. Hiçbir yerden kırığımız yok. Delicide bir gariplik var. Onu çözemedim. 111 olmaması lazım. Ona bakacağız. Şimşek direncimiz 72. Zaten başka da gösterilecek bir şey yok. Delicide neden kırık var onu çözemedim. Garip yani. Bir girelim abi. Çarın performansına bakalım. Oyun atmış. Tekrar zeka bug'ı yapayım. Burada birinci katı geçeceğiz. Yukarı kadar çıkmaya uğraşmayacağız. Çünkü diriliş prizmamız yok. Çarların diriliş prizmalarını alacağız. Ondan sonra gireceğiz dostlar. Burada bir ölelim. Şehire atsın bizi. Sürgün çarlarını koyduğum için tek atamadı, gördünüz mü? Zaten burası ölmeme katıydı. Ondan dolayı dışarı atacak. Şöyle geliyorum abi. Tekrar elementer güçler diyorum. 200 adet diriliş prizması verdi. Bu Zodiac'taki ölen çarları kaldırmaya yarar. Katlanarak gider. İlk öldüğünüzde 1, sonra 2, 4, 8 tarzında. Öğretici Zodiac videosu bir sonraki bölümde gelecek arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir hasarımızı görelim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.